Bu güzel zaman diliminde biz inananlar için ebedi kurtuluşun kapıları sonuna kadar açılıyor. Çünkü orucu diğer ibadetlerden ayrı kılan çok önemli özelliği var. Bununla birlikte Ramazan ayının başlı başına özelliği var. Dünya çetrefilli bir hayat. Dünya gerçekten sorunlu bir hayat. Şöyle çıktığınız zaman kaldırıma bir yürüyün. Bakın sağa bakın, sola bakın. Yani size bir sıkıntının gelmemesi için çaba sarf ediyoruz. Çünkü öyle bir hayatta yaşıyoruz. Ramazan ayı ise insanların daha sükunete erdiği, sekinete erdiği, huzur bulduğu, daha güzel bir ortam. İslam da bunu istemiyor mu bizden? Teslimiyeti istemiyor mu? Teslim olun diyor. Rabbinize teslim olun. Teslim olmak, hani biri birine selam verdiği zaman selamun aleyküm demek, benden sana zarar gelmez demektir aslında en basit ifadeyle. E o zaman toplumda birbirimizden birbirimize zarar gelmeyeceksin. Bu yaşanılabilir bir toplum olmaz mı? Ama bugün bir sıkıntı varsa, insanlar buhran içerisindeyse emin olun işte bu karşımıza, birbirimize karşı ilişkilerimizde problem olduğundandır.